Taviz verdik şimdi açıkçası.
Evet.
Hani babam memnun değil bu durumdan ama yani bir keresinde yedim.
Cam filmden mi yedin?
Ön cam filminden yedim cezayı.
Doğru.
Ama sessiz olun arkadaşlar. Arabamız çok basmalı.
D S G kavramı problemi yaşadım mı bu arabayla? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan sizinle beraberiz. Bugünkü konuğumuz Golf yedi.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar, Golf M K yedinin sahibiyle beraberiz. Kardeşim hoş geldin.
Arkadaşım hoş bulduk.
Kendini tanıt, bir de arabayı tanıtırsan seviniriz.
Memnun olurum. Ben Ömer Faruk. Ee, aracı iki bin on altı senesinde Eskihisar'dan sıfır aldım.
iki bin on altı senesi.
iki bin on altı aldım kardeşim. O zamanın şartlarıyla işte piyasanın durumuyla sıfır alayım dedim. Hani sıfırla ikinci el arasında o zaman çok bir uçuk rakam yoktu. Atıyorum iki bin on dört iki bin on beş modeli bunun bir altı Highline dizel otomatik cam tavanlısı seksen seksen beş arasıydı. doksan belki, yani çok kilometre düşükleri o civardaydı. Bayiye gittim. yüz dörtten doksan dokuz yedi yüz elliye kadar düşürdük.
Evet.
Nasibimize varmış. Gittik sıfır aldık o zamanın şartlarıyla. Şu anki piyasaya baktığım zaman iyi ki de sıfır almışım dedim yani.
Kardeşim zaten altından daha değerli oldu bu araba.
Tabii tabii. Ee, işte biz bunu doksan dokuz yedi yüz elliye aldık. Şu an iki yüz otuz, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz iki, iki yüz kırka kadar kilometre boya değişen durumuna göre piyasası artıyor, yükseliyor, düşüyor. Ben iyi ki sıfır almışım dedim. Bir golf parası daha kazandı yani. Gerçi sadece benim arabam değil, bütün herkesin arabası kazandı piyasasına göre.
Tabii zaten bunu satsan tekrardan araba bana tekrardan bunu ver desen vermezler.
Ya aslında değişen bir şey yok. Sadece ne oldu? Bizim senin cebinden daha fazla çık-, para çıkıyor, benim cebimden daha fazla para çıkıyor. Araba almayıp başka bir iş yapacaksan para kazanırsın. Ama tekrardan araba alacaksan bunun bir mantığı yok aslında. Millet para kazandım, şunu şu kadar kar ettim, bir daha araba aldım.
Tabii.
Zaten aldığı diğer arabadan gene pahalı alıyor. Bir şey değişmedi aslında. Sadece fazla para veriyoruz cebimizden.
Tabii.
Bu yani.
Bir de gözüme ilişti de plaka.
He. Kardeşim ya
Plakayı ne zaman aldın? Sıfır aldığında almadın herhalde.
yo yo üstünde sıfır aldığımda farklı bir plaka vardı. iki bin on altıda aldım. iki bin on sekize kadar o plakayla, mevcut plakayla devam ettim.
Evet.
Onu da söyleyeyim, Fatsa kırk beş sıfır altı idi. Sonra iki bin on sekiz yılında bir arayışa girdim ya dedim.
Bir adım Ömer Faruk ya, dedim bir plaka araştırayım. Şöyle bir bakındım, şöyle bir aradım. Emniyet. Hani emniyetin plaka şeyi de biraz pahalı.
Plakalar özel diye geçiyor.
Tabii tabii. İsim kısaltması olduğu için.
Yani o yüzden rüşvet olayı dönüyor mu?
Ya rüşvet değil de emniyetin kendi e, derneği var. Oraya bağış yapıyorsun.
Evet.
Makbuzunu kesiyor sana. Hani rüşvet diyemeyiz.
Yani ama tanıdık bir adam olduğu zaman al, halledebiliyorsun.
Ya halloluyor tabii ki. Hani her şeyin bir resmi prosedürü olduğu kadar da gayri resmi prosedürü de var yani.
Peki bu plaka boşta değildi.
Yo yo ben bu plakayı e, iki bin on sekiz yılında Tempra'dan aldım. Mevcut plaka Tempra'da takılıydı.
Tempra'da takılıydı.
E, adamı aradım işte böyle böyle dedim. Adamla tanıştık ilk başta. Abi dedim selamünaleyküm aleykümselam. Dedim ben talibim. Neye talipsin? Arabana.
Evet.
Adam da iki, doksan iki model Tempra iki bin on yılında bir almış. İşte iki bin on sekize kadar sekiz yıllık sahibi adam. Yok kardeşim satmıyorum falan, benden isteyen oldu falan filan dedi. İşte eyvallah abi dedim. Tabii ben bu süreçte adamı gene arıyorum. iki ay geçti, bir daha aradım. dört ay oldu işte adamla konuşuyorum, irtibatım var abi şöyle böyle ne yaptın ettin. En sonuncusunda bir şekilde anlaştık adamla. Ee, kardeşi, kardeşiyle anlaştım. Ee, buradan Hüsnü abiye selam olsun, arabanın sahibi. O yoktu, çalışıyordu. Kardeşiyle pazarlık yaptım. Kendisiyle de telefonda pazarlık yaptık yani. Araba onun üstüneydi.
Evet.
Arabayı dedim ilk başta plakayı sat, satmam dedi. Arabayla alayım dedim. Tamam dedi. Arabayla birlikte plakayı aldım.
Kaç para biçti arabaya?
Ya o zamanın şartlarında iki bin on sekizde doksan iki S X Tempra'daydı plaka.
İki sene önce.
Arabaya on lira dedim. on bin lira. Plakayı da beş bin lira saydım. on beşe arabayı aldım.
İyi, iyi denk getirmişsin ama.
Ya nasibimize varmış. Biraz da çabaladım. dört ay beş ay uğraştım. Arabayı alacaktım. Adam söz verdi Hüsnü abi. Bu arada araya kurban girdi. Kurban da arabasız kalmayayım dedi. iki ayda öyle bekledim. altı ay beklemiş oldum plakayı yani. O zaman tabii beklediğimde sabırsızım arkadaşlar. Öyle bir vakit geçti. Nasibimize varmış. Sonra Tempra'yı aldık.
Evet.
Buna geçirdik.
Buna aktarım yaptırdın.
Aktarım yaptım. Onunla işte aldım. Bir altı yedi ay onunla takılı kaldı. Onunla gezdim. Sonra dedim kendi aracıma aktarayım dedim. Öyle aktardım.
İyi kardeşim, hayırlı olsun.
Allah razı olsun, daha iyi senin olsun.
Bu araba yüz on beygir Highline.
bir altı yüz on beygir Highline artı cam tavan.
E, evet, anahtar giriş yok.
Yok, opsiyon hiçbir şey yok cam tavan hariç.
Evet.
Stok Highline.
Dışına aksesuar olarak ne yaptırdın?
Adaşım ee, ne yaptım? İşte body kit yaptım. Marşpiyeliydi. Spoiler'i de ön cama film attık.
Evet.
Spor yağı taktım beş santim. Ben bunu üç buçuk niyetine aldım da beş santim çıktı.
O zaman <laughs> konfor arabasını şeye çevirdik.
Biraz şey oldu.
Spora diyelim.
Takır tukur sert oldu.
Evet, sert.
Ha, spor görünüm oldu ama tabii konfordan bazı şeylerden taviz verdik yani şimdi açıkçası.
Ya zaten bu arabanın yol tutuşu iyi. Yani bunun rakibi olaraktan Focus yarışır. Yani Focus'un da Ford'un da yol tutuşu iyi. Ama şimdi bu arabayı bastığın zaman bana mısın demiyordur.
Yani farkını süren anlar, kullanıcısı anlar.
Kısa mesafeli virajlarda e, spor yayı yokken tabi araba yüksek olduğu için atma olanağı fazlaydı. Şimdi yere daha yakın olduğu için araba yol mevcut yol tutumu daha sağlam oldu. Yere yakın olduğu için yerden yükseğe kalkma payı azaldı. Ondan dolayı daha sağlam giriyor virajlara.
Evet.
Daha iyi yol tutuşuna sahip şu an.
Şimdi ben bu, biz bu arabayla uzun yol yaptık beraber.
Yaptık.
Bir altı yüz yedi yüz kilometre gidip geldik. O zamanlar basık değildi araba. Döndükten sonra bastı. Sonra tekrar bir sene sonra gitti. Ben gitmedim.
Zararı zararı şey var.
Nasıldı?
Uzun yolda hani aile aracı kıvamından çıkıyor spor yay arkadaşlar. Ee, atıyorum uzun yolda gittiğiniz zaman herhangi bir çukurda çok sert bir şey veriyor. Ee, tepki alabiliyorsunuz.
Özellikle arkada oturan çok sekiyor.
Ee, çukurlu engebeli yollarda çok sekiyor. Arkaya aralığı kısa olduğu için çok sekme yapıyor. Hani görsellik için taviz verdik şimdi açıkçası.
Evet.
Hani babam memnun değil bu durumdan ama genciz, yaptık, ettik, pişman değiliz.
Tabii. Üniversite öğrencisi Ankara'da zaten
Çankaya'da okuyoruz arkadaşlar.
belli. Sorular hazırladım.
Tabii sorabilirsin kardeş.
Onları sormak istiyorum sana.
Tabii ki. Ama siz siz olun arkadaşlar. Arabanızı çok basmayın.
Hazırladığım sorunun bir takımına cevap vermişiz. Ben hani kaç yıldır Golf sahibisin diyecektim. iki bin on altıdan beri sıfır aldım.
Evet, dört yıl oldu.
dört yıl oldu. Öncelikle niye bu araba diyelim o zaman?
Şöyle, e, o zaman iki bin on altı yılında ya ben bir kaza yaptım. üç yüz yedi aracım vardı biliyorsun.
Peugeot, evet.
Hani perte çıktı araba, ne alsam falan filan. Leon'a baktım. Buna baktım.
Ama Leon hesaplıydı buna göre o zamanlar.
Tabii tabii ona değineceğim. A yüz seksene baktım. B M W bir on altıya baktım. O segmentte A üçe baktım. O segmentteki yani hatchback segmentindeki spor arabaların hepsine baktım. Gözüme kestirdiğim a-, şey vardı. E, Leon'la bu vardı.
Evet.
Leon'la o zaman iki bin on altıda iki bin on dört bir tane Leon vardı arkadaşlar. bir altı dizel cam tavan var. Alcantara koltuk var. Ye-, elli bindeydi araba. yetmişe bırakıyordu bana. İkinci el yetmişe bırakıyordu. İşte aileyle biraz konuştum. Hani o mu bu mu şu mu derken Leon'un da biraz araştırınca iç trimi Golf'e göre biraz daha şey kalitesiz yapılmış.
Evet.
Malzeme, e, biraz daha alt seviye kullanmışlar. Ondan dolayı işte piyasanın da şeyine baktım. Golf alayım dedim. Piyasasına baktım. Sıfırla arasında çok bir şey olmayınca gittim sıfır aldım.
E, zaten bu C segmenti bir araba ve C segmentinin liderliği konumunda bu araba. Hani bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri üretime başladı M K bir olarak.
iki bin on ikide üretime başlandı.
Tamam. İşte iki bin on altı oradaki şeylerde motor seçenekleri farklıydı. bir iki vardı. Benzinli olaraktan bir iki bir dört ve iki sıfır benzinli vardı. bir altıda dizeli vardı. Sonra iki bin on altıdan sonraki versiyonda bir iki motor benzinli kalktı. Yerine bir sıfır motor geldi. iki bin on dokuz serisinde de bir dört piyasadan kalktı. bir beş yüz elli beygirlik bir benzinli motor seçeneğiyle lider konumuna Geldi arkadaşlar. Şimdi asıl önemli soru Volkswagen'in.
Evet.
Ben önceki videomda da bahsetmiştim, sormuştum. Arkadaş değiştirdim dedi. D S G kavrama problemi yaşadım mı bu arabada?
Şöyle, aracım altmış iki bin veya altmış beş bin kilometre arasında. Geriye taktığım zaman şanzımandan cık cık, işte D'deyken yavaş kalkışlarda bir ile iki arasında gene aynı ses. Çok hafif hafif yapmaya başlamıştı. Ben de servise gittim. Hani dedim bir inceleyin bir bakın falan dedim. Baktılar, incelediler. Usta şey dedi, e, daha yeni yeni başlıyor. D S G kavrama değişme daha yeni yeni ya, daha iş yolun başında dedi.
Evet, yani mikrop büyümeden değiştirelim dedin sen.
Ne yapalım dedi. Atayım dedi, mikrobu çoğaltmaya gerek yok.
Bir de iki bin on altıda aldığın için hani dört yıllık bir araba, garantisi bitti sonuçta.
Bitti bitti. Aracım tabi tabi sıfırdan beri hep Eskihisar'da bakımdan yetkili serviste yaptırdım.
Ama sen hep servis bakımı.
İşte araştırdı ustalar. Orada bir servis danışmanı var. Konuştuk, görüştük. Dedi bir araba bir gün kalması lazım dedi. Ben dedim tamam kalsın. Kaldı neyse, beni aradı. Senin dedi kavramaya dedi garantiden iyi niyetten değiştireceğiz ama dedi sadece işçilik parasını vereceksin dedi.
Evet.
O zaman da ben de tamam dedim, değiştim dedim. İşçilik parası yedi yüz elli lira verdim o zaman. Kavramanın toplam maliyeti de belgeler evde e, beş buçuk altı bini buluyordu.
Evet.
Yetkili servis bakımı olduğu için oradan iyi niyetle değiştirdim yani. Başındaydı aslında, değiştirmesem de olur da yetkili servis bakımı olduğu için bir de binici olduğumuz için değiştirdim.
Tabii yani sonuçta hani satma gibi bir durumun düşünmüyordun. Hani satma gibi düşünsen zaten değiştirmeden şey yapardın.
Yani düşünmüyorum.
Peki aile arabası olarak kullanılabilir mi bu araba?
Aynen. Şöyle kullanılır. Ee,
Genişlik üç yüz seksen litre bagaja sahip.
bagajı bebek arabasıydı işte, aile olarak düşünürsek, kalabalık bir aile yani üç çocuklu aile, iki çocuklu aile olarak düşünürsek biraz küçük geliyor araba.
Ya anca bebek hani küçük olursa şey olarak hani, çünkü senin sürü-, sürüş koltuğuna göre senin arkanda hani bir yetişkin zor oturur.
Tabii tabii. Zor oturuyor. Evet, biraz geride sürüyoruz.
Yani hani tamam dar bir araba değil ama sonuçta öndekiler rahat oturacağı zaman arkadakilerin diz mesafesi çok daralıyor bu arabada.
Ya tutkunluk meselesi. Bunu ailede binen de var. Bizim gibi genç binen de var.
Evet.
Benim eski bir komşum vardı, Mevlüt amcam. Tamamen bir golf hastası. Golf üçe de bindi, dördü vardı. Sattı beş aldı, beşi sattı, bir tane daha beş aldı. Şu an benim arabanın aynısından Golf yedi aldı.
Evet.
Şimdi o adam aile. Ama adam da, Mevlüt amcaya buradan selam olsun. Golf tutkunluk. Biniyor adam. Düşünmüyor yani, uzun yolda da olsun, şehir içinde de olsun.
Evet.
Onun için fark etmiyor. Bu farklı bir araba. Benim için de öyle. Yani kullanıcılarından duyuyorum.
Peki kavrama demişken start stop Etkili çalışıyor mu? Yani durduğu zaman gaza bastığında yani anındaki tepkimeyi veriyor mu?
Ee, Veriyor da ben onu çok kullanmıyorum. Emniyet kemeri pek takmadığım için o da devreye girmiyor.
Evet.
Ondan dolayı şimdi çok şey yapmıyorum yani.
E, Zaten film olduğu için cezada yazılmaz.
Aktif kullanmıyorum. Yani bir keresinde yedim.
Ha, cam filmden mi yedin?
Ca- Ön cam filminden yedim ceza.
Doğru. Peki bu arabada bir dörtlerde trigger sorunu var kronik olarak.
Hı hı.
Şimdi bu bir altı olduğu için dizel bagajda su alma gibi bir durum oluyor mu bunun?
Ya genelde golf sayfalarına üyeyim ben. Ee, baktığım zaman çoğu Golf yedi kullananlar arabası su alıyor bagajından. Şu arka cam içinden, arka kapıdan alıyor.
Evet.
Ben aracımı ga- kapalı garajda muhafaza ettiğim için öyle bir problemle kendim yıkıyorum zaten.
Kendin yıkıyorsun zaten.
Öyle bir şeyle de karşılaşmadım yani. Ama dışarıda olsaydı olur muydu olmaz mıydı bilmiyorum ama çoğunda oluyor. Oluyor yani.
Yani kendi yıkıyor demişken gerçekten özenerek yıkıyor. Yani üç dört saatini veriyor.
Bir gün istersen ona videosunu çekebiliriz yani.
Ha işte bugün ar- isterseniz arkadaşlar detaylı nasıl yıkanır? Gerçekten hani detaylının uzmanı. Kendi garajında yorum yaparsanız bir de beğenirseniz sevinirim arkadaşlar.
İsteyenler alta yorum yapsın. Onu da çekebiliriz yani.
Kardeşim geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim? Canınız yerim.
Hayırlı olsun araban tekrardan.
Allah razı olsun. Daha iyisi Allah'ım isteyene nasip etsin.
İnşallah buradan daha alacak arkadaşlar ya temiz binerseniz herhangi bir arabaya bakımların zamanında yaptırırsanız hani bir sorun yaşamazsın. Tamam, her arabada kronik hata olabilir, kronik sorunlar olabiliyor ama bakacaksın arabaya. Hani böyle bir ihtiyacımı karşılasından ziyade hani benim de ihtiyaçlarım görsün diye seveceksin yani. O, ondan dolayı hani fazla baş ağrımadan her şeyi değiştirebiliyoruz.
Evet. Sevgi olmadan hiçbir şey olmaz.
Doğru dedin.
Seveceksiniz.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz.
A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.